Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün oyun videosu yok ya da vlog yok. Bugün ben make-up yapacağım. Ben cidden make-up yapacağım bugün ama hiç yeteneğim yok. Kendi makyajım hariç hiçbir makyaj yapamam. Bu bir açıklanmış gerçek. Ee, bugün abi e, Gothic Makeup Tutorial yapacağız. Gothic Makeup Tutorial. Ve yapacağım makyajı size hemen göstereyim, bekleyin. Tam olarak şu makyajı yapacağım. Ya böyle bir şey yapmak istiyordum ama ve lakin buna yani yeteneğim el vermez. Bunu yapacağım abi. Güzel olmasını umaraktan videoya başlayacağım. Ben videoya başlamadan ya da şuraya koyayım ben şey ya. Ben videoya başlamadan kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın, tamam mı? Abi şimdi yani ben esmer tonlu kapatıcı kullandığım için benim ayrıyeten bir beyaz kapatıcım ya da çok açık tonlu bir kapatıcım yok. Yani en açık tonlu kapatıcım bu. Bu da esmer alt tonlu kapı, kapatıcımın daha doğrusu fondötenimin üstüne sürüyorum. Bu da Flormar'ın şeyi ya, concealer'ı. Yani bu da bana göre açık, yani benim tenime göre. O yüzden bunu kullanacağım. Baya baya açık hatta bana göre. Bildiğiniz fondöten gibi kullanacağım bunu. Abi aslında esmer gotik yok mu hiç? Abi esmer gotik hiç yok mu? Var. Ben hiç gotik değilimdir bu arada. Gotik make-up'ları falan severim bıtılı ama kesinlikle ve katiyen gotik değilim. Bu da tam benim tenime uyacak bu arada. Derken ben beyaz oldum amına koyayım. Bunun üstüne bayağı bir pudra da geçeceğim ben bu arada. Normalde ben bunları şey yapıp kullanıyorum, ıslatıp kullanıyorum. Islatınca daha da güzel duruyor makyaj ve ben bunu bir arkadaşımdan öğrendim. O günden beri sürekli ıslatıp kullanıyorum. Ya daha pürüzsüz görünüm için o kapatıcımı mı sürseydim, ne yapsaydım ya? Ama gerçi zaten e, renkli, daha doğrusu renk veren güneş kremi kullanmıştım. Abi hayatımda hep gotik olarak dışarı çıkmak istemiştim, biliyor musunuz? Ama hep bu arada. Hani hayatımda istediğim en çok şey olabilir. En çok şey aynen kanka. Git bir Türkçe öğren. Öyle gotik olursun sen bir gün ol. Abi hala konuşamıyorum bak, hala daha.
Ya abi yani vallahi.
Bu tam benim tenime uydu bu arada. Daha fazla sürerim. Daha da beyazlaşmak, be-, beyazlaşmak istiyorum çünkü bu tutorial'da izledim başkalarından baya baya beyaz kapatıcı kullanıyorlar ama benim beyaz kapatıcım yok. Niye beyaz kapatıcı kullanayım ki normal hayatta? Para bile vermem kanka mesela.
Bu concealer ben genelde şey kullanıyorum. Göz altıma kullanıyorum. O yüzden yani pek gerekmiyor açıkçası. Bu daha beyazmış lan. Şöyle biraz daha ruh gibi olalım abi. Hep ruh gibi olmak nasıldır onu merak etmişimdir. Gerçi hiç merak etmedim. Bu şu an ben abartarak söylüyorum bir şeyler ama merak etmedim amına koyayım. Oh! Oh! Yedir hocam kapatıcı. Yedir yedir oh! Abi gotik make-up'larda hani esmerler de gotik olabilir de. Abi ben çok ırkçılık yaptım şu an. Çok kötü bir insanım. Kendim de esmerim bir daha. Abi çok kötü. Abi gotik make-up en çok beyazlarda güzel duruyor. Bakın beyaz tenliler için diyorum. Çünkü abi hani gotik make-up yapacaksan yüzünün bembeyaz olması lazım ki o siyah daha da sırıtsın değil mi yüzünde? Hatta direkt abi gotik make-up yapanlar bence direkt beyaz boya kullansınlar amına koyayım. Ben şu an beyaz boya sürüyormuşum yüzüme, düşünsenize. Yedirdim sanırım ya. Şuralarıma da biraz yedireyim. Bu arada söyleyeyim hemen kullandığım şeyleri. Söylemiştim zaten. Flormar Concealer işte Stay Perfect Flormar. Flormar Flormar sıfır sıfır yediymiş bu şey. Hemen göstereyim. Influencer şeylerine giren Ecrin Aydın. Neyse neyse neyse. Şimdi bunu yaptıktan sonra abisi pudrayı sürmeden önce şey mi yapsam acaba? Şuralarımı siyah kalemle mi? Hayır şeyle ya. Şu farla kontür gibi mi yapsam? Şuralara da ekleyebilirim ama orada kötü durur ya. Nerede benim şey fırçam? Bu arada ben bunlarla falan çekeceğim eyeliner'ı. Hayatımda adam akıllı hiç eyeliner çekmedim. Aha buldum. Ben bununla şey yapıyorum. Kontür falan sürüyorum. Ay çok ben çok iyi. Bana siyah bir yakışır bir yakışır yüzüme şey değil mi? Nereye kadar sürmüş? Gerçi şuraya kadar şey indirmiş. Eyeliner'la. Onun onun nasıl bir makyaj koyayım. Neyse ben kontür yapayım da. Bak kontür yapışıma bak. Bizde yetenek akıyor. Kesinlikle bir damla bileceğim değil mi? Ya da nereye sürem? Kendim nasıl kontür sürdüysem onu öyle sürüyorum. Çünkü böyle kontür daha güzel, hoş duruyor benze. Şimdi şey yapacağız.
Bunu kullanacağım ki pütür pütür durmasın, değil mi? Bembeyaz olmak için daha fazla kullanacağım şu şeyi. Hortlak gibi olmuştum geçen, biliyor musunuz? Dışarı hortlak gibi çıktım. Annemler dedi ki hortlak gibi olmuşsun kızım. Ben, anne ben böyle seviyorum. Hür doğdum, hür yaşarım bu bu dedim.
Hür doğdum, hür yaşarım. Kime ne, kime ne?
O da tamam peki kızım demedi tabii ki de. Hortlak gibi olmuşsun. Geçen kapatışın daha güzel dedim. Ama bilmiyor ki bin ton madde e, sürüyorum madde. Evet kanka madde. Allah Türkçe konuşma yetisi versin sana yakın zamanda, tamam mı? Bol bol sürüyorum ki hortlak gibi olayım. Abi lütfen hortlak olayım ya. En sonunda hortlak olmazsa ağlarım bu arada. Bu arada şunu yanlış kullanıyorsun, bunu yanlış kullanıyorsun demeyin. Ben böyle kullanıyorum, böyle seviyorum, böyle kullanacağım. Hür doğdum, hür yaşarım mami.
Ben bir insanım. Hür doğdum, hür yaşarım.
Geçen arkadaşımın Hola şeyi vardı, pudrası. Onu böyle kullandım. Teşekkür ederim. Hala bak kullanmaya devam ediyorum. Abi tam olarak bir şeyleri sürme özürlüsüyüm bakın. Harbi diyorum, bir şeyleri dağıtma, sürme, ne varsa hepsinin özürlüsüyüm. Hani yok abi böyle bir şey. Bir insan bu kadar özürlü olamaz ya. Bunu dağıtmam lazım. Yani fırçayla mı dağıtsam? Bunu hiç ben bulaştırmayayım bence. Normalde ben nasıl dağıtıyorum? Bununla dağıtıyorum. Ama kahverengi olduğu için dağıtıyorum. Bu siyah yani boş boşuna bulaşık. Bulaşık. Yok abi ben e, bana kalsa ben kendimi izlemem mesela. Evet çok çok ben mesela çok güzel dağıtırım kontürü. Mükemmel dağıtırım hatta. Özürlüsün kardeşim. Tam bir özürlüsün.
Böyle oldum. Aa, çok güzel. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Pudrayı kullandık, kapatıcıyı kullandık. Ee, hoşaf gibi oldu suratım. Şimdi şey yapacağız. Ne yapacağız? Eyeliner'la şu kaşlarımı falan düzelt düzelteceğim işte kalemle malemle. Onun için de biraz uzun sürecek. Ee, o yüzden ay dokuz dakika bir video amına koyayım. Hızlandırırım bazı yerlere. Şimdi kaşlarımı boyayacağım. Direkt boyayayım mı ya? Çünkü bunun kaşları direkt öyle ya. Hayatımda hiç kaşlarımı boyamadım biliyor musunuz? Hiç boyama gereği de duymadım. Çünkü ben hür doğdum, hür yaşarım. Ben farklıyım. Hiçbir zaman kapkara kaş sevmedim ve sevmeyeceğim de. Bir arkadaşım vardı öncesinde kaşları şeydi, ip incecikti. Abi var ya. Tamam abi çok ince. Hala da belki o kızın kaşları bu kadar ince. Ama abi var ya, ince kaş çok güzel. Yakışana tam yakışıyor bu arada hani. Abi ince kaş yapın yaptırın ya. Yakışmasa bile bir süre sonra yüzüne alışıyor ya. Güzel duruyor. Mesela ben burayı daha fazla almışım. Kaşlarım kesin, kesinlikle eşit değil ve ben incelteceğim sanırım kaşlarımı tekrar. Gerçek gotiklerin kaşları ince olur, bunu unutmayın. Bugün normalde Gizem'le buluşacaktık biz. Yani öyle bir konuşmamız olmadı tabii ki de. Yani buluşacaktık. Buluşmayı bir şeyler yapıyorduk. Bir buluşmayı düşündük açıkçası. Ay Karagül'e benzedim. Neyse ben halledeceğim, siz dert etmeyin. Abi bakın şu kaşım daha kötü. Şu tam istediğim incelikte, Allah kahretsin ki ya. Bir de bunları çıkartmak var surattan biliyor musunuz? Neyse YouTube için her şeye değer. Enes Batur olmak kolay değil, bunu unutmayın. Şimdi eyelinerla mı yapsam, bununla devam mı etsem? Bak mesela şöyle dümdüz getirmiş. Bunu nereye getirmiş? Tam şuradan mı? Evet, tam şu şekilde getirmiş.
Abi yüz simetrim kesinlikle olmadığı için yamuk oluyor bu arada. Neyse getireyim de şunu da şuradan getirmeliyim. Şuraya kadar indirdim ya ama gözlerinde tam bitiriyor. Yani tam şuralarında bitiriyor. O zaman bunu kontrol olarak dağıtırım. Böyle zeki olacaksınız hocam. Benim gibi zeki olun, hayatınızda her yer sizi alır. Alacak tek yer de benim okul bu arada. Tamam, bunu eyelinerla ben bir düzelteyim. Ama düzeltirken siz bakmasanız oluyor mu? Ay Karagül'e benzedim. Allah kahrı bela. Lil ne yapıyorsun amına koyayım? Ben bunu düzelteyim yoksa video çok uzun olacak. <laughs> Ay osuracağım, bu ne?
Ben sussam sen duysan artık.
Abi ben sıfır yetenek amına koyayım. Tipe bak, Allah belanı versin. Bu ne? Şey yaptım. Daha da kalın yaptım. Buraları normalde buraya kadar iniyor ama ince iniyor. Ama ben daha kalın yaptım. Maşallah çok çok e, müthiş gözüküyorum. E, kendime şu anda aşık olma eğilimindeyim ve burnum akıyor. Çünkü grip olma eğilimindeyim. Şimdi sonra şu göz makyajını yapacağız. Gözün pınarlarına beyaz bir şeyler attırmış. Ne attırdı sizi hiç ilgilendirmez. Neyse şimdi göz makyajını yapacağım. Sonra şuraları da attırmış şey. Siyah şey. Onu ya burun kontürünü sonra da hallederiz. Sonra göz makyajına geçeceğim şimdi. Geliyorum. Abi hayatımda gördüğüm en zor şey bu. Abi ben öleceğim şimdi. Allah'ım tipime bakar mısınız? Tam bir gotik için doğmuşum değil mi? Evet evet. Daha demin ne oldu dersiniz? Kargocu geldi ve beni bu şekilde gördü. Neyse bu kadardı. Bir de ben buraları yeni yeni şeyler ekledim. Çünkü pek beğenmedim açıkçası. Yani benden de bu kadar amına koyayım. Ne, ne yapayım? Bir de bu, bu gözle tamamlayacağım şimdi. Sonra ruj falan halledeceğiz baba.
How many goths does it take to screw in?
Zaten benden önce böyle bir makyaj beklenebilirdi. Ne bekliyorsun ki abi benim makyajlardan yani? Allah'ım. Hayatımda kendimi hiç bu kadar kepaze etmemiştim. Abi yakışana yakışıyor da sence sana yakışır mı? Ah bir gerizekalı ya.
Babam demişti, kendini rezil etme diye.
How can you act like you know when all you know is a lie? Another truth to expose. Freedom will catch their eyes.
Ama bu çocuk ne yapacak? Kendini rezil edecek. Etmek zorunda. Evet arkadaşlar. Makyajımız bu kadardı. Yani ben e, bir şeyler başarabildiğimi ümit ederek ya of amına koyayım. Alanım yüz defa bitti ama ben ne yaptım sizin için? Uygulama silip alan açtım. Of abi çok güzel. Şimdi bir yürüyüş walk. Evet arkadaşlar bu kadardı. Ee, eğer makyajımı, make-up'ımı beğendiyseniz like at ama niye Türkçe bir like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmuyorsunuz oğlum, düşerim sizi. Bakın o kadar uğraştım. Öldürürüm hepinizi oğlum. Hadi görüşürüz.